İyi akşamlar sayın seyirciler. 360 ekranında Vahiy'den Hayata programında sizlerle birlikteyiz. Bu akşam da tabii ki her zaman olduğu gibi hocamız Profesör Doktor Mehmet Okuyan'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz bir kez daha.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Haliç Kongre Merkezi'ndeyiz. 24. akşamımız Ramazan vesilesiyle sizin aracılığınızla Kur'an'ı gözden geçiriyoruz, okuyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Bugün neler anlatacaksınız bize?
Evet. 24. cüz Zümer suresinin 32. ayetiyle başlıyor. Bu surenin 75. ayeti itibariyle sure bitiyor. Sonra Mü'min suresi, İsrailoğullarından Hazreti Musa'nın yanında yer alan Firavun'a karşı mücadelesiyle bilinen bir zat, mümin zattan adını alıyor. Bu surede 85 ayetlik, o da bu cüzde yer alıyor. Üçüncü sure ise Fussilet suresi, surenin 46 ayetlik bölümü bu cüzde yer alıyor. Zaten diğer cüzede 7-8 ayeti kalıyor. Biz 24. cüzde olan hakikatlere kısaca temas edelim. Zümer adını, Zümer demek surenin 68, 69, 70, 73. ayetine kadarki bölümde bir grup insanın, kafirlerin cehenneme sevk edileceği, bir grup müminlerin cennete sevk edileceğinden söz eden o pasajda gruplar, grup grup, zümre zümre anlamına gelen zümera kelimesinden adını alıyor bu sure.
Hı hı.
Oradaki kullanım itibariyle, ama Kur'an'daki surelerin isimleri o surede bulunan diğer konuların hepsini kapsamaz. Konulardan bir tanesinin adı surenin adı olarak belirlenir. Onun üzerinden mesajlar verilir. Zümer denince hep o konu var zannedilmesin. Yani öyle değil. Yani o bir pasajdır. Surenin işte 75 ayetlik surenin 3-4 ayeti bu kelimeyle alakalıdır. Diğer ayetlerin konuları farklıdır. Mesela ne var bu ayetlerde? Bir tane söyleyelim. 36. ayeti söyleyelim. Bir adam Allah'a inanmakla aslında neyi elde etmiş olur? Şunu elde eder. Eleysallahu bikafin abde. Allah kuluna yeterli değil midir?
Bir adam Allah'a güvenmek varken başkalarına güven ihtiyacı içerisinde olmaz. Böyle bir ihtiyaç hissetmez. Kuluna yetecek olan yegane kudret Allah'a ait kudrettir. Dolayısıyla Rabbimizin bize yeteceği bilgisini yüreğimize yazarak hayatı onunla yaşamak gibi bir ödevimiz bulunduğunu bu 36. ayet itibariyle kardeşlerimize hatırlatmış olalım. Daha sonra 43 ve 44. ayetler var. Çok önemli. Tabii 42. ayet de çok önemli. Ya bunun önemli olmayan ayeti yok zaten. Hepsi önemli. Fakat çarpıcı konu olması itibariyle beyan edeyim. Buyuruyor ki Yüce Allah 43. ayette: Emittehazû min dûnillâhi şufâ. İnsanlar Allah'ın peşi sıra şefaatçiler mi ediniyorlar? Kul, bu şefaatçi edinenlere de ki la yemlikûne şey'en ve la ya'kilûn. Bu şefaat edeceğine inandıkları varlıkların hiçbir şeye sahip olma imkanları yok ve akılları da çalışmıyor ise gene hala böyle mi düşünecekler? Kul, böyle bir şefaat beklentisi içerisinde olanlara de ki lillahi şefaatu cemia. Şefaat bütünüyle ve sadece Allah'ın katındadır. Allah'ın izin vermesinden, onun razı olmasından bağımsız bir şefaat alanı kesinlikle söz konusu değildir. Mekkeli müşrikler putların kendilerini Allah'a yakınlaştıracağı ve Allah katında kendilerine şefaatçi olacakları beklentisiyle böyle müşriklik içerisine girmişlerdir. Allahu Teala bunu şiddetle ve çok kesin ifadelerle reddetmektedir.
Şefaat ne demekti hocam?
Şefaat milletin genel algısına uygun olarak söylersek cehenneme giden bir müminin oradan kurtarılıp cennete gönderilmesi. Öyle ifade ediliyor. Aslında kelimenin anlamı o değil. Aslında şefaat Allah'ın izin verdiği ve Allah'ın razı olduğu insanların, cennete giden adamların cennetteki derecelerinin arttırılmasıdır. Şefaat bir olan şeyi iki yapmak, bir dereceyi üstüne katlamak. Hani okulu bitiren çocuklara mezuniyet belgesi verilir.
Hı hı.
Mezuniyet belgesi verilenlerin içerisinde birkaç taneye de ayrıca üstün başarı belgesi verilir. Nedir o? Dereceye girmişlerdir. İşte şefaat aslında dereceye giren müminlerin cennetteki ödüllerinin arttırılmasıdır. Makamlarının bir üst dereceye dönüştürülmesidir.
Bu yetki Allah'tadır diyorsunuz sadece.
Sadece Allah'tadır. Bu etkiyi Allahu Teala biz peygamber tabi işte gayet açık.
Kur'an diyor.
Bir sürü ayet var bununla ilgili. Peygamberimizin şefaati tabi bütün bizim milletimizin böyle bir söylemi vardır. Peygamberimizin şefaati. Peygamberimizin şefaati var mı? Peygamberimizin cennetteki arkadaşlığı anlamında şefaati vardır. Ama hiç kimse Allah'ın cehenneme attığı bir insanı Allah'a rağmen oradan çıkartamaz. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi diyelim ki bir hakim karar verdi size.
Dedi ki siz işte şu kadar yıl mahkum oldunuz, hapse gireceksiniz. Kalkıyor bir başkası diyor ki hayır, ben bunu kabul etmiyorum ve ben bu adamın içeri girmesini istemiyorum. İçerideyse de çıkartıyorum ya da içeri hiç sokmuyorum derse o hakim mi üstündür, onu oradan çıkartan mı? Oradan çıkartan üstündür değil mi?
Hocam böyle baktıkları için yanılmıyorlar mı zaten? Filmlerde oluyor böyle şeyler. Hapishanede adam kaçırılıyor falan ama orası başka bir dünya.
Yani işte kim güçlü? Oradan çıkartan. Şimdi Allah mı güçlü, ona şefaat edecek olan diğerleri mi? Sonra Allah'ın cehenneme attığı bir adamı Allah'ın elinden kurtarmak gibi bir anlam vermez mi bu yani?
Yani.
Allah'ın verdiği bir kararı haşa, yani diyelim Yargıtay aşaması gibi bozacaklar mı yani? Böyle bir şey mi? Hayır kardeşim. Peygamber sevgisinin biraz abartılarak sunulmasından ibarettir bu. Allah'ın izin vermesi ve razı olmasının dışında Cenab-ı Hakk'ın melekler eliyle bazı insanların cennetteki derecelerinin artırılacağını beyan eder. Kur'an'ın söylemek istediği budur. Yoksa öyle cehennemden çıkartılıp cennete postalamak gibi bir kurum söz konusu değil.
Şu olabilir mi peki hocam? Hani peygamberimizi aracı istemek diyelim, hani aracı olarak söyleyerek, hani ondan rica edip işte sen ona ulaşırsın, benim günahlarımı affetsin anlamında bir şefaat dilemek.
Hayır, olmaz. O da olmaz. Allahu Teala bizden uzak değil ki. Bize şah damarımızdan daha yakın. Allah bize o kadar yakın ki Allah'la aramıza başkasını koyabilecek bir mesafe yok.
Bunu da daha önce konuşmuştuk da onun için.
Dolayısıyla bu yanlış bir şeydir. Yani Allah'ın sevmediği bir adamı peygamberimiz seviyor olabilir mi? Allah'ın razı olmadığı bir adamdan peygamberimiz razı olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Allah sevmediği, razı olmadığı adamını cehenneme atar. Peygamberimiz onu savunabilir mi? Böyle bir şey olur mu yani? Yani bu nasıl bir beklentidir? Kimi kiminle yarıştırıyoruz? Neler oluyor? Allahu Teala'dan istemek hepsinden daha garantilisidir. Zaten ayetlerin açıkça söylediği budur. Bir ümitsizlik psikolojisiyle kazandığı değerlerin kaybolacağı gibi bir korkuyla insanlar böyle arayışlar içerisine giriyor. Halbuki gene bu surenin Zümer suresi 53. ayette buyuruyor ki Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. De ki kendilerine yazık eden, kendilerine yazık etmekte israf eden adam kullarıma de ki la taknatu min rahmetillah. Allah'ın merhametinden ümitlerini kesmesinler. İnna Allaha yağfiru zunube cemia. Allah bütün günahları bağışlayabilir. Allahu Teala'nın bağışlayıcılık sıfatı varken, Allah'ın merhameti varken kim daha çok merhametli olabilir ki? Allah'ın kulunu sevdiğinden daha fazla kim kimi sevebilir ki? Böyle bir şey akla ziyan bir iştir. Ona doğru daha doğru bir duruşumuz olmalıdır diye Zümer'le alakalı söyleyeceklerimi Bu kadarla yeterli tutalım.
Evet, vaktimizi ekonomik kullanmamız lazım.
Evet, Mümin suresinin de çok çarpıcı ayetleri var. Ama Mümin suresinde herhangi bir ayet grubuna girmeyeyim. Girersem çıkamam, bitiremem, mümkün değil. Ama Fussilet suresinden bir iki ayet özetleyerek aktarabilirim.
Buyurun hocam.
Fussilet, Kur'an ayetlerinin Allah tarafından açık seçik ortaya konulmuşluğu manasına gelen bir suredir. Fussilet o demektir. Açıklanmış demektir. Ayetlerin Allah tarafından açıklanmışlığını ortaya koyar. Bu surenin 9, 10, 11 ve 12. ayetlerinde kainatın yaratılış dizaynı ile alakalı, süreçle alakalı biraz da detay diyebileceğimiz bilgiler yer alır. Bu 4 ayetlik pasajda. Kardeşlerim onu evde okurlarsa çok iyi istifade etmiş olacaklar. Daha sonra böyle helak edilen bazı kavimlerden söz ediliyor ve çok çarpıcı bir ifade. Sadece burada var, başka hiçbir yerde yok. O da mahşere giden insanların mahşerde amelleriyle alakalı bir oturum herkes için düzenlenecektir. Orada insanlar dilleriyle, kendi ağızlarıyla yaptıklarını inkara yeltenecekler. O inkarın bir anlam ifade etmeyeceğini, tam aksine insanların organik olarak dillerinin, ellerinin, ayaklarının, gözlerinin, kulaklarının konuşacağı beyan ediliyor. Bu kadar da değil, derilerinin konuşacağını söylüyor işte burada.
Şahitlik edin.
Hatta idâ mâ câuha, onlar mahşere geldikleri zaman şehide aleyhim sem'uhum ve absaruhum ve culuduhum bimâ kânû ya'melûn. Onların hem kulakları, hem gözleri, hem derileri yaptıklarıyla ilgili şahitlikte bulunacaklardır. Ve kâlû li culudihim, insanlar derilerine diyecekler ki lime şehittum aleyna, niye bizimle ilgili şahitlik yaptınız? Cevap: Kalu entakanallahu lezî entaka külle şeyin ve huve halakakum evvele merretin. Sizi de ilk önce yaratmış olan ve her şeyi konuşturmakta olan Allah bizi de konuşturmuştur. Bitti. Allah konuş dedim, her şey konuşur. Canım deri konuşur mu? Tabii konuşur. Niye konuşmasın? Adamın yüz ifadesi konuşuyor. Parmak izleri konuşmuyor mu? Bugün pek çok faili meçhul olayın faillerinin tespitinde parmak izleri son derece etkin rol oynuyor. Adam ağzıyla ne kadar yalanlarsa yalanlasın parmak izi onu ele veriyor. Dolayısıyla Allah konuş derse her şey konuşur. Yani adamın aklı inkara yeltenmiş olsa bile onun duyu organları seslenecek. Yasin suresinin 65. ayetinde de bu ifadeler var. İnsanların ağızlarını mühürleriz, bize elleri konuşur, yaptıklarına ayakları şahitlik eder diyor.
Nur suresi 24. ayette de gene aynı şekilde yevme teşhedü aleyhim elsinetuhum, dilleri, adamın kendi dili aleyhinde şahitlik yapar ve elsinetuhum ve eydihim ve erculuhum, dilleri, elleri, ayakları yaptıklarıyla ilgili şahitlik yaparlar diyor. Dolayısıyla bu ayetlerde, yani Fussilet suresinde sözü edilen derilerin konuşturulması mahşer şartlarında hiçbir şeyin gizli ve saklı kalmayacağını açıkça ortaya koyan mesajlar içermektedir. Tabi bu surenin bir 26. ayeti de var. Çok muhteşem bir ayet. Şimdi mesela Ramazan ayındayız Kerem kardeşim. Mesela iftar programları yapılıyor değil mi?
Hı hı.
Böyle şu kadar adamın katıldığı. O iftarın hemen öncesinde Kuran okutuyorlar. Kuran okuturken kimse Kuran dinlemiyor. Adam yemeğe kodlanmış, masadakilerle muhabbet ediyor. O bir taraftan da Kuran okunuyor filan. Veya düğünlerde insanlar Kuran okutuyorlar. Soruyorsunuz bu Kuran neyin nesidir, niye okutuyorsun? Diyor ki düğünümüz Kur'anlı olsun diye. Ben de onu diyenlere diyorum ki tabii olsun ama eğer Kuran dinlenecekse okunsun. Dinlemeyecekseniz okumayın. Düğünde Kuran okumak ne farzdır, ne vaciptir, ne sünnettir. Dini bir hüküm karşılığı yoktur. Ama eğer okunuyorsa onu dinlemek farzdır. Kuran okunurken Kur'an'ı dinlemek Kur'an'ın açık emridir. Araf suresinde 204. ayette çok net. Hiç böyle tartışılır bir tarafı yok. Kuran okunurken ona kulak vermek ve sesi kesmek Allahu Teala'nın çok kesin emridir. Ayet numarasında yanlışlık yapmayayım diye bakıyorum. Evet. Araf suresi 204. ayet. Peki Fussilet 26'da ne var konuyla ilgili? O da tersinden bir mesaj veriyor. Kafirler birbirlerine derlermiş ki Kuran okunurken sakın ha bu Kur'an'ı dinlemeyin, gürültü yapın, belki Kur'an'ın sesini bastırırsınız. Şimdi Kuran okunduğu ortamda Kuran dinlenmiyorsa kafirlerin bu isteğine, bu ekmeklerine yağ sürmüş olmuyor muyuz? Oluyor mu yani? Bu mu şimdi? Şimdi bunu söylüyorum ben. Diyor ki adam, Mehmet Okuyan dedi ki düğünlerde Kuran okumayın. Ya ben öyle bir şey söylemiyorum. <laughs> Ben diyorum ki Kuran okunuyorsa dinleyeceksin. Dinlenmeyecekse okuma kardeşim. Kaş yaparken göz çıkartıyorsun. Kafirlerin davetine icabet ediyorsun. Oysa sen Müslüman bir adamsın. İbadet olsun diye yaptığın bir işi günaha aracı yapmanın bir manası yok. Dinlenmeyen yerde okunan Kuran aslında fon müziği muamelesine tabi tutuluyor demektir. Herkes gündelik meşguliyetleriyle devam ediyor. Muhabbet gırla gidiyor. O arada bir yerden de böyle lahuti bir Kuran sesi geliyor. Hiç kimse Kur'an'a fon müziği muamelesi yapamaz. Kuran kimsenin egosunu tatmin eden bir araç değildir.
Hocam şu geliyor aklıma. Geçtiğimiz yüzlerde de benzer konuya dair ayetler geçti ama o tavırla ilgiliydi. Kişinin tavrıyla ilgiliydi ama şunu çağrıştırıyor bana. Şimdi şu da yanlış değil mi Kur'an'a göre? Ben daha Müslümanım tavrında işte getirip de başka diğer Müslümanlara işte bak düğünümde de Kuran okutuyorum tavrı böyle davranan varsa diye söylüyorum şu kişi bu kişi. Bu da yanlış değil midir?
Yapıyorsa o yapıyorsa onun hesabını verir o.
Allah o milleti belki kandırabilir de Allah'ı kandıramaz. Allahu Teala adamların yüreklerinde hissettiklerini de bakışlarında gizlediklerini de bilir diyor. O da bu cüzde bak ne güzel. Bak açtım orası çıktı. Mümin suresi 19. ayet. Ya'lemu hainetel a'yuni ve ma tuhfis sudur. Allah gözlerin hainliğini gizlediği şeyleri de bilir, kalplerin gizlediklerini de bilir. Niyetleri okuyan Allahu Teala'dır. Belki beni kandırırsın ama onu kandıramazsın. Dolayısıyla hiç kimse Kur'an'a fon müziği muamelesi yapmasın Allah aşkına. Dinlenmeyecekse dinlenmeyecek yerde okumasınlar. Ama okunuyorsa Allah lillah aşkına söylüyorum, Allah'ın kitabını dinlesinler. Metnini de dinlesinler. Okunan yerde manası okunsun, manasını da dinlesinler. Yoksa başlarına iş açacaklarını unutmasınlar diyeyim. Vaktimiz var mı?
Hocam bugün de süremiz doldu. Fussilet'ten yarın devam edelim.
Belki birkaç ayet söylerim yarın.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Güle güle.
Bu akşamlık da bizden bu kadar sayın seyirciler. Yarın akşam tekrar buluşmak dileğiyle.